Merhaba, bu videomuzda Kizoa'da video hazırlarken nasıl müzik ekleyeceğinizi anlatacağım. Video hazırlamak için üst kısımda yer alan slide gösterisi yap bölümüne tıklıyoruz. Ardından isterseniz Kizoa'nın sunduğu şablonlardan birini kullanabilir ya da en baştan kendiniz hazırlayabilirsiniz. Ben en baştan hazırlamak istiyorum. Yan tarafta yer alan albümlerinizin bulunduğu bölümden istediğiniz kadar fotoğraf seçebilirsiniz. Ben çocuklarla alakalı bir video hazırlamak istiyorum. Buradaki fotoğraflardan dilediğiniz kadar seçip film şeridindeki küçük karelere sürükleyerek bırakabilirsiniz. Eğer bütün albümü eklemek istiyorsanız buradaki ekle seçeneğini seçerek bütün fotoğrafları ekleyebilirsiniz. Peki müzik eklemek isterseniz ne yapacaksınız? Üst kısımda yer alan yine videolarınızı süsleyebileceğiniz araçlardan müzik eklentisini açacaksınız. Burada isterseniz Kizoa'nın sunduğu müziklerden birini seçebilir ya da kendi bilgisayarınızda kaydettiğiniz bir müziği yükleyebilirsiniz. Bunun için müziğimi yükle butonuna tıklayarak müziğimi Kizoa listesine ekle dediğiniz anda kendi müzik dosyalarınızı Kizoa arşivine yükleyebilirsiniz. Yüklediğiniz müzikleri de burada müziklerim adı altındaki dosyada bulabilirsiniz. Ben mesela Karlar Ülkesi'nin film müziğini yerleştirmek istiyorum. Birinci fotoğrafın üzerine sürükleyerek bırakıyorum müziğimi ve altta yer alan renkli çubuğu gördüğünüz takdirde müziğiniz eklenmiş demektir. Film şeridinin sonuna doğru giderek bakıyorum. Evet, gayet güzel yüklenmiş ve slaytın sonunda da sona eriyor. Eğer nasıl olduğunu görmek istiyorsanız slide gösterisini oynat butonuna tıklayarak nasıl olduğuna bakabilirsiniz. Eğer hazırladığınız videodan memnunsanız kaydete tıklıyorsunuz. Bir isim veriyorsunuz videonuza. Mesela çocuklar diyorum ben. Kaydete tıkladığınızda videonuzda ne yapmak istediğinizi soran bir mesaj alıyorsunuz. Ücretli üyeliklerimize dahil olan DVD'ye yazdırma ya da bilgisayara kaydetme seçeneklerinin dışında ücretsiz olarak sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilir, e-posta yoluyla da sevdiklerinize yollayabilirsiniz. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.